Sevgili dostlar, herkese selamlar. Devlet arşivlerinde yaptığım çalışmalar sırasında karşılaştığım bir takım belgelerin sunumuna tahsis ettiğim bir seriyle karşınızdayım. Bu defa e, sizlere Kale-i Sultaniye yani Çanakkale ve Edremit civarında İtalyan Harbi sırasında bir takım ambarların, lojistik için tanzim edilmiş ambarların yerlerini gösteren haritayla karşınızdayım. Belgenin künyesi ve ismi burada, dileyen buradan ulaşabilir. Belgenin herhangi bir yerinde e, tarih yok arkadaşlar. Sadece şurada Rum eli e, paftaları yazmış. Haritanın asıl yüzüne geldiğimizde yukarıda Kale-i Sultaniye ve Edremit e, civarı e, haritasıdır başlığını görüyoruz. Lejantı burada, yani e, işaret-ı mahsusa Kol Ordu Tevzi Ambarı demiş. Bu şekilde gösterilenler Kolordu Sahra Ambarı demiş. Üçüncü Fırkanın Tevzi Ambarı demiş. Ve e, harita Çanakkale'ye doğru geliyoruz. Bakın yeşil ve morla ifade edilen yerler hemen Çanakkale şehir merkezi değil ama işte Işıklar, Özbek, Kurşunlu, e, Sarıcali ve Kalabaklı köylerindeki ambarların yerlerini gösteriyor. Bir diğeri de bu. Bizim Troya civarındaki yerler. Bakın Çıplak Köyü, Tevfikiye Köyü, buradaki ambarların yerlerini gösteren harita.